Bugün sizlere sadece üç tane yufkayla beş dakikada nefis bir gözleme hazırlayacağım arkadaşlar. Yufkaların üçünü üst üste koyduktan sonra kesmeye başlayalım. Öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğim parçayı diğer parçanın üzerine koyduktan sonra tekrar ortadan kesiyorum. Yani her yufkayı dört eşit parçaya bölmüş oldum. Yufkalar hazır. Kenara alıyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Sosu iyice karıştıralım. Sos hazırladıktan sonra kenara alıyorum. yüz elli gram da rendelenmiş kaşar peynirini hazırlıyorum. İçerisine istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Ben kaşar peyniri tercih ettim. Yufkanın bir parçasını alıyorum. Hazırlamış olduğum sostan üzerine döküyorum. Her yere gelmesini sağlıyorum. Daha sonra ikinci parçayı üzerine kapatıyorum. Tekrar sostan sürüyorum üzerine. Hazırlamış olduğum kaşar peynirinden bir miktar orta kısmını diziyorum. İlk öncelikle üçgen olan kısmı içerisine kapatıyorum. Daha sonra karşı tarafı kapatıyorum. Tekrar sostan sürüyorum. Tekrar diğer parçayı kapatıyorum. Tekrar sostan sürüyorum. Son olarak diğer parçayı da üzerine kapatıyorum. Gözlemeler hazır. Şimdi ocağa geçip pişirmeye başlayalım. Gözleme tavasını ocağa koyduktan sonra ısıttık bir miktar ve biraz sıvı yağ sürüyorum gözlemeleri koymadan önce. Ocağın altını kısıp kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Sosundan dolayı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Şöyle gözlemeyi yakından göstermek istiyorum. Balon gibi şişti, çok da güzel görünüyor. Kontrol ederek pişirmeye devam edelim. Börek tadındaki gözlememizin tadına bayılacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldu. beş dakikada hiç vaktinizi almadan bu güzel tarifi misafirlerinize, sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Şöyle kesip içerisinde göstermek istiyorum. Hemen tadına bakmak istiyorum. İnanılmaz lezzetli olmuş arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.